Selam arkadaşlar. Size bu kızların videosunu alayım dedim. Bakın bakalım nasıllarmış bunlar. Barış çiçeği, kurdele çiçeği. Bu da bizim oranın oğlan güzeli. Biz bunlara oğlan güzel derdik. Kozmos. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Biraz matlaşmış güneşten aldığı için sahibi. Bu da oğlan güzelinin amcaoğlu. Bakın. Bizim Kırıkkale'de buna oğlan güzeli deriz. Çekimi Ankara'dan yapıyorum ama biz Kırıkkale'liyiz. Bakın bu amcaoğullarına. Böyle arkadaşlar. Böyle. Kanalıma yeni arkadaşlar gelmiş, beğeni atmışlar. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abonelerim fazlalaşmaya başlamış. Evet. Ya buna ne diyelim? Maşallah bu da çok güzel oldu. Güneş fazla almadığı için çiçekleri yok. Bizim evler bildiğiniz gibi güneş almıyor. Hep şikayetim o yüzden değil mi? Sürekli diyorum bizim ev güneş almıyor. Bizim evler güneş almıyor. Şansımızdan hiç güneş alan evimiz yok. Evet, şöyle bir alayım uzaktan. Böyle arkadaşlar. Ama çok güzel büyümüş. Kocaman. Kırmızı yalın kat çiçekleri. Arkadaş da boş olmasın diye müzik açtı. Teşekkür ettim. Çiçeklerin annesi.
Gönül sarhoş yolunu kaybederken aşk denilen esaret bir kara bulut. Kurtul desem yok bir yolu, gönül düşer aşkın tuzağına. Bile bile yanar ateş olur.
İnşallah beğenirsiniz çiçeklerimi. Çok güzel ablaları, çok güzel.
Esaret bu kalpte sonsuza.
Nasıl güzel büyümüş ablaları. Bir de uzaktan, uzaktan uzaktan alayım.
Hayallerle dolu yıkık bir şehir, sevdanın izleri her köşede gizlidir. Her gözyaşı bir yara açar, aşkın esiri olmak yazılı kaderde. Kurtul desem yok bir yolu, gönül düşer aşkın tuzağına. Bile bile yanar ateş olur.
Bu da benimmiş. Abla bu da seninki. Gittiğim yerden birer çiçek hediye alıyorum. Ay teşekkür ederim.
Esaret bu kalpte sonsuza. Zaman durur, sevda konuşur.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Kelimeler yetmez anlatmaya.
Beklerim beğenilerinizi.
Her bir bakış kalbimi deler. Aşkın yükü ağır, taşınamaz asla. Kurtul desem yok bir yolu, gönül düşer aşkın tuzağına. Bile bile yanar ateş olur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Esaret bu kalpte sonsuza.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar diyorum, yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ettim, abonelere. Teşekkür ettim. Allah'a emanet olun.